Merhabalar. Yüzde çalışmayan kasların daha iyi çalışmasını sağlayarak lifting etkisi yapan cihazımızdan bahsedeceğiz size bugün. Cihazın ismi Face Up. Şöyle e, elektrotları var. Alna, yanak bölgesine ya da gıdı bölgesine bağlanabiliyor. Genellikle iki bölge tercih ediyoruz. Cilt altına radyofrekans veriyor ve aynı zamanda oradaki bazı kasları, yüzde lifting sağlayan kasları elektriksel uyarılar vererek çalıştırıyor. Fakat çok yoğun bir çalıştırma. Gerçekten çok yoğun spor yaptırıyor o kaslara. Ve böylece yüzde belirgin bir lifting sağlıyor. Yanak bölgesindeki bu gülümseme kası dediğimiz risorius, zygomaticus major, minor gibi kaslar mesela yüzü yukarı kaldıran kaslar. Fakat zaman içerisinde depresör kaslar, yani yüzü aşağıya çeken kaslar daha çok çalışıyor ve elevatör kasların etkisi az kalıyor. Ama biz bu cihazlarla eğer bu yanak kaslarımızı, gülümseme kaslarımızı ve zygomaticus major dediğimiz yüzü yukarı doğru kaldıran, elmacığımıza şekil veren kaslarımızı çalıştırırsak eğer, o zaman hem yüz ovalimiz güzelleşiyor hem aşağıya doğru olan sarkmalar azalıyor. Bunun dışında e, gıdı bölgesi ve alın bölgesinden de bahsetmiştim. Gıdı bölgesinde de gene çok minik kaslar var ağız tabanını çalıştıran ve onların aralarında da yağ depolanmaları oluyor biliyorsunuz ve bir süre sonra da gıdı oluşuyor. Bunu engellemek için de gene gıdı bölgesine bağlanan elektrotlarımız var. Çok minik uyarılarla oradaki kasları çalıştırıyor ve hem o bölgedeki yağların bir miktar azalmasını sağlıyor hem de ağız tabanının toparlanmasını ve böylece boynun daha doksan derece görünmesini sağlıyor. Alın bölgesi ise genellikle şöyle oluyor, zaman geçtikçe hepimizin alnı ve kaşları aşağı doğru düşmeye başlıyor. Bunu engellemek için de çeşitli metotlar var. Botoks yapıyoruz fakat sürekli botoks yapmak da aslında bir çözüm değil alnı düz hale getirmek için. Gözlerin açılması ve alın bölgesinin yukarı kalkması için ara ara Face Up cihazına girmekte fayda var. Bence çok gerekli bir şey. Belki en gerekli <laughs> bölge burası olabilir bile. O da alın bölgesinde frontal kas dediğimiz kası çalıştırarak kaşların yukarıya doğru konumlanmasını sağlıyor. Ve gözlerin daha ve ifadenin çok daha güzel olmasını sağlıyor. O yorgun ifade zaten işlemden hemen sonra fark ediyorsunuz aynaya baktığınız anda. Tabii bu seans seans yapılan bir işlem. Haftada bir veya iki kere dört altı seans öneriyoruz ve bunu üç altı ayda bir tekrarlanmasını tavsiye ediyoruz hastalarımıza. Sadece kasları çalıştırmıyor, bahsettiğim gibi ve uyguladığımız petlerin altından cildin altına radyofrekans enerjisi de veriyor. Yani ciltte yara bere oluşturmadan, iğneli radyofrekanslardaki gibi hiç ciltte hasar oluşturmadan cildin altını minik minik ısıtıyor ve kolajen yapımını da sağlıyor. Bunlar çok büyük artıları. Buradan çünkü çıkıp gittiğinizde yüzünüzde iz, yanık, herhangi bir şey olmuyor. Evet, Face Up'ı alın, yanak bölgesi ve gıdı bölgesine uyguluyoruz. Bir de göz çevresi başlığımız var. Göz çevresinde de cilt altına radyofrekans vererek o bölgenin gençleşmesini sağlıyor. Göz çevresindeki kaslara çok fazla etkisi olmuyor. Fakat bu da pratik bir uygulama. Özellikle göz çevresindeki ince kırışıklıkları olan hastalar için Günlük hayatını etkilemeden cildimiz gençleşsin diyen hastalar için göz çevresi başlığı da düşünülebilir. Hastalarda böyle bir tereddüt oluyor. O konuda da aydınlatmak isterim sizleri. E, uyguladığımız elektrotlar hastaya özgü açılıyor. Yani her hastaya zaten görüyorlar. E, üzerinde bir jelatini bir şey oluyor. Biz onu kaldırıyoruz. Hatta üzerine de hastanın adını yazıyoruz karışıklık <laughs> olmasın diye. İşi bitince de atıyoruz e, o başlığı. Her hastaya uygun elektrot kullanılıyor. Hastaların her birine aynı elektrot kesinlikle kullanılmıyor. Bunu da söylemek istedim. E, yaz için çok uygun bir uygulama. E, çünkü genelde e, işlem yaptırıp ay ben haftaya tatile gideceğim, üç gün sonra tatile gideceğim, bir hafta sonra geri geleceğim, devam ederim diye düşünüyor hastalar. Yaz döneminde özellikle cildinizin gençleşmesini istiyorsanız ve yüz ovalinizin biraz daha iyi durmasını istiyorsanız Face Up cihazını değerlendirmenizi öneririz. Evet, Face Up cihazı ile ilgili bilgi almak isterseniz ya da bu tedaviyi uygulamak isterseniz kliniğimize bekliyoruz. Görüşmek üzere, sevgiler.